Efendim kızım. Aleykümselam kızım. Ne yapıyorsun? Açılışta. Ben Menekşe'nin işte.
Dışarıdan dışarı gelecek var mı kimse? Bekleyelim mi?
Ne zaman böyle şey ya?
Evet. Saygıdeğer misafirler, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle ilçemizde doğmuş, büyümüş ve burada meslek hayatına devam eden ilçemizin kıymetli bir değeri Menekşe hanımefendinin yeni iş yerinin açılışına hem kendisi adına hem ailesi adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bizim için değer olarak Menekşe Hanım mesleğiyle, kişiliğiyle ön planda, ancak bunları da söylemeden geçemeyeceğim. İlçemize başka bir alanda yıllardır birçoğumuzun yetişmesine katkıları olan kıymetli bir ailenin bir ferdi. Kıymetli Gülsüm öğretmenimiz ve Barlas öğretmenimizin de evlatları olması hasebiyle bizim için de ayrıca kıymetli. Kendilerine de rahatsızlıkları dolayısıyla burada değiller. Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah geçmiş olsun. Bu vesileyle aramızda bugün bu açılışa katılan çok kıymetli değerlerimiz var. Başta yirmi beşinci dönem milletvekilimiz, değerli belediye başkanımız Ali İnci, AK Parti'nin ve M H P'nin kıymetli ilçe başkanları, yine geçmiş dönemde belediye başkanlığı yapmış Sayın İrfan Püsküllü Bey, şu anda Sakarya Milletvekilimiz, M H P'nin Grup Başkan Vekili Sayın Muhammed Levent Bülbül, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli mensupları, Engelliler Derneği Başkanımız, basın mensuplarımız aramızda hepsine yine Menekşe Hanım adına tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Tabii insanın mesleği ne iş yapıyorsa kendini geliştirmesi ve e, sisteme, konjektüre uygun hale getirmesi lazım. Menekşe Hanım belki geçmişteki şu an eski yazıhanesinde kalsa da işlerinde hiçbir düşme de olmayacak. Tam tersine maliyetleri düşük, işleri de çoğalacaktır belki. Ama kendisi günlük gelişmelere, konjektüre uygun bir şekilde muayenehanesini geliştirmiş, gerek personel gerekse ekipmanla takviye ederek İnşallah evladının da aynı meslekte olması avantajıyla yeni bir projeksiyon kazandırmıştır. Kendisine de Hendek halkı adına teşekkür ediyoruz. İlçemize sağlamış olduğu katkılardan dolayı. Sözü de çok fazla uzatmadan sayın vekillerimizden ve başkanlarımızdan da söz almalarını istiyor musunuz diye sordum. İstemediler. Ben şu anda aktif bir vekilimiz, grup başkan vekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül'ü de en son sözü söyleyip bir hocamıza dua için sözü bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet. Ben de hiç uzatmadan sevgili Menekşe'nin bu güzel iş yerini, kliniğini gerçekten sizlerle beraber olmaktan ötürü son derece mutluyum. Çok kıymetli, Hendek'in çok değerli insanları buradalar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinize ben de hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum. Ee, tabii Hendek hüviyeti itibariyle e, bir pozitif ayrımcılık yapmak gerektiğini biliyorum ama şehir hüviyetine sahip olan ilçelerimizden bir tanesi. Gelişmeye son derece açık. E, gerek halkıyla, zihniyetiyle, yaşayışıyla e, bunu hak eden bir e, ilçe, bir şehir. E, bu noktada o şehri e, daha da ileriye taşıyacak her faaliyet takdire şayandır diye düşünüyorum. Bunlar şehrimize katma değer oluşturan müesseselerdir. E, o açıdan e, böyle Sayın Başkanımızın da dediği gibi üstüne koyarak, yerinde durmayarak, kazandığını kendi mesleğine, kendi işine, halkına hizmet için e, değerlendir değerlendirmek e, herhalde çok önemli bir iş olsa gerek. Bu açıdan e, biz de kendilerini tebrik ediyoruz. E, işlerinde başarılar ve e, bereketli, hayırlı kazançlar diliyoruz. İnşallah milletimiz de burada iyi bir şekilde e, ihtiyaçlarını giderir, tedavisini olur. E, hepinize e, tekrar teşekkür ediyorum. Ben de e, tüm Haziran adına ben de hoş geldiniz, şeref verdiniz ve hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli hocalarım, Ali Hocam, buyurun bir amin derseniz.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Ya Rabbi, bu güzel dost ve samimi dostların, insanların buraya toplanmasına vesile olan açılışını yaptığımız iş yerimizi hayırlara vesile eyle. Hayırlı kazançlar nasip eyle. Acıdan, kederden muhafaza eyle. Burada amin diyen şu dostları ki cihanda aziz eyle. Kalplerindeki güzellikleri ihsan eyle. Her türlü acılardan, kederlerden muhafaza eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. İmanımızı muhafaza eyle. İman ve Kur'an'la bu hayattan ayrılmayı cümlemize nasip eyle.
Ya Rabbi otuz Ağustos, Ağustos ayı Türk milletinin zafer ayı. Bilvesile bu toprakları bizlere can ve kanlarıyla vatan yapan aziz şehitlerimize rahmet eyle. Bu uğurda gazilerimize en güzel şifalarını ihsan eyle. Devletimizi daim, milletimizi kaim eyle. Ordumuzu, yurdumuzu her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Ya Rabbi yalvarıyoruz, burada olduğumuz gibi iş yerimizin de hayırlara vesile olmasını dua ederek istiyoruz, nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İyiliklerin fethi, kötülüklerin defi, siz güzel dostların güzellikleri için, birliğimizin, kardeşliğimizin daim olması için, iş yerimizin hayırlara vesile, helalından kazancının bol ve geniş olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Buyurun. Başkanım buyurun. Şöyle bir şey yapsak başkanım. Mustafa Bey.
Başkanım o tarafta. Evet, o tarafta efendim.
Hasan Başkanım.
Biraz geride. Biraz geri gelelim. Teşekkürler.
Buraya da bir tane yapalım.
Abi o masayı biraz daha çekebilir miyiz?
Getir buradan da bak.
Evet.
Beraber, beraber yaratalım.
Tamam, çok güzel.
Haydi bakalım.
Buradayız efendim.
Evet.
Çekiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Tamamdır başkanım.
Bir bakalım içeriye. Ben bakmadım başkanım. İlk muayene ücretsiz.
Geleceğim, benden alacağım. Görüşürüz. Kardeşim çok görüşmek üzere. Ha? İnşallah hayırlı olsun. Uğrayacağız. Tamam, geleceğim inşallah. Önden açılış yaptık. Hastaneye bekliyoruz. Üst kattayız.